Yüce Rabbimizi bilmek bizim için en büyük nimettir. Ona içtenlikle ibadet etmek bizim için en büyük görevdir. Bu hayatta onun adı için acılara katlanmak en büyük mutluluktur. Çünkü sabredenler ödüllendirilecektir ne mutlu dünyevi ihtiraslardan tamamen yüz çeviren imanlı insanlara. Çünkü onlar çok yakında Rabbimin yüce katında en güzel nimetlerle, en güzel hazlarla ödüllendirileceklerdir. Ne mutlu sadece doğrulara acıkıp susayanlara. Çünkü onlar Rabbimin gönderdiği meleklerin onlara sunacağı yiyeceklerle doyacaklardır. Hepiniz bu dünyada misafirsiniz. Sanmayın ki burada sahip olduklarınızı beraberinizde götürebileceksiniz. Hayır. Hayır. Götüremeyeceksiniz. Götürebileceğiniz tek şey sadece kendi ruhunuz olacaktır. Yaşarken bunu asla ama asla unutmayın. Ve bunu herkese anlatın.